Kızlar, Mary ve Nastya'nın davranışları beni şok etti. Bize daha ne kadar gücenecekler?
Bizi affetmeyecekler bence.
Kızlar, biz suçlu değiliz. Kızlar, bence ne kadar ilgili davranırsanız o kadar çok havaya girecekler.
Aynen.
Takıma geri dönmek istiyorlarsa Koç abiyle konuşsunlar. Kahretsin, akademik yıl çok zor başladı.
Şimdi aynaya yaklaşabilir miyim?
Evet.
Aslında zor bir şey yok. Gayet iyiyiz. Sadece bu tartışmalara konsantre olmamalıyız.
Kızlar, şimdiki ders ne? Bence İngilizce. Of, bu problemler yüzünden her şey aklımdan uçup gidiyor.
Diana takma kafaya.
Deniyorum Knopa.
Beyler neyiniz var?
Çocuklar neden oturuyorsunuz? Neyiniz var?
Okulu terk ediyoruz. Buraya kabul edilmedik. Doğuştan zombi olmasam bile ben de gidiyorum. Burada kimse bizi takmıyor.
Zeket, sen neden bahsediyorsun?
Seni kimin üzdüğünü söyle. Beyler bilirsiniz, henüz size alışamadılar. Her yerde sorun var.
Bir kız arkadaşım olsaydı belki kabul edilirdim diye düşünüyorum. Bu arada erkek arkadaşınız var mı?
Oo.
Alexa, birileri şimdiden seni tavlamaya çalışıyor.
Ne oldu?
Biliyor musunuz, bu takımda olmak istiyorum ama değilim. Bu takımda olursam herkes bana saygı duyar. Zalina, olay nedir yani? Amigo takımının seçimini ayarla. Takımını kendin kurmalısın. Pekala, biraz mesafe koy.
Bu okulda herkes beni terk ediyor.
Selam. Ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Kızlar, Banilerden zebralar takımına gitmek istemez misiniz?
Evet kızlar, iyi bir kaptan olacağım. Evet, farklı bir kaptana sahip olmamız Zalina'nın umrunda değil. Kaptan Diana Zalina.
Zip burada olsaydı herkesin hakkını verirdi ama o burada değil. Bir ilişkiye başladı ve ayrıldı.
Bu kadar kafanıza takmayın. Sizin için çözmeye çalışacağız. Bay Mike'a kendin için bir şeyler söyle.
Hiçbir şey plana göre gitmedi. Nastya'dan ayrıldım. Evde kalıp kumar makinesinde oynasam iyi olacak. Beyler, neden hepiniz solgunsunuz? Çocuklar, belki de tüm okula küçük bir saldırı yapmalıyız.
Hayır Zeket, bunu yapma.
Evet, sadece normal gençler olmak için çabalamalıyız. Hepsi değil. Bir anlaşma yapalım. Bunny'nin okulundan bir Z okulu yapmayacağız. Tamam mı? Kızlar zil. Güzel, molada görüşürüz. Pekala çocuklar, derse gelin.
Bu en iyi karar. Bakın çocuklar, sanırım benden hoşlanıyor. Hadi ama, senden mi?
Beyler, kakaonuz.
Lauren, söyle bana, doğum günü partinde ne yapacağız?
Pek çok arkadaşımı davet etmek istiyorum.
Ve benim arkadaşlarımı davet edecek miyiz?
Eğer istersen.
Harika, tüm futbol takımımı davet edeceğiz.
Ya kakaom. Bir dakika, Ice dışarı çık, siparişler.
Evet, bir kanat mı sipariş et?
Hayır, bir kakao. Nastya, derse gitmemen normal mi? Evet Mary, oraya gitmek istemiyorum. Bu Diana'yı ve yeni kız Alexa'yı görmek istemiyorum. Evet, beni de çok rahatsız ediyorlar. Nancy kakao. Teşekkürler. Bir saat geçti. Neden bu kadar sıcak? Sana sıcağı sevmediğimi söyledim. Sana biraz buz getirebilir miyim?
Evet.
Lütfen.
Merhaba millet.
Merhaba Ryan, otur. Sadece barın yakınında takılmayın.
Bana tutku meyveli limonata yap lütfen.
Ryan çok güzel kokuyor. Evet, Ryan iyi, havalı, her zaman güzel kokuyor. Ama ben olsam onunla takılmam. Ama çok çekici.
Bu arada boşuna konuşuyorsunuz. Çekici erkek arkadaş her zaman havalıdır. Ben de seninle takılmazdım.
Ne?
Ne? Gerçekten tek ihtiyacımız olan buydu.
Gerçekten tek ihtiyacımız olan buydu.
Lauren,
Görmüyor musun? Dima ile konuşuyorum.
onunla uzun süre konuşacak mısın?
Erkek arkadaşım.
Burada tek başımaymış gibi oturuyorum.
Öyleyse yapma.
Antrenmana git.
Belki de bu kadar bağırmak yeterlidir ha?
Evet.
Çok gürültülüsünüz, medeniyetsizsiniz.
Evet ve arkadaşın neden bu kadar sıkıcı?
Kıskançlık. Burada ne tür bir toplantı yaptınız? Artık ders vakti geldi. Ice pizza. Koçebi, burası bir kafe. İnsanlar sipariş verir, biz de hizmet ederiz. Anladım ama şimdi ders zamanı. Öğrenciler ders sırasında nerede olmalılar? Görmezden gel mi demek istiyorsun? Derslerde pizza ve ice sipariş almayın ve bana bir kakao yapın.
Bana bir kakao yap, git ona hizmet et.
Neden ben?
Ona yaklaşmak istemiyorum.
İyi.
Pekala çocuklar, bana karşı dürüst olmanızı istiyorum.
Bay Mike.
Bye Mike.
Diana, sana bir soru sormak istiyorum. Kaçınız sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürüyorsunuz? Hepimiz.
Vay, sevindim.
Biliyorsunuz Bay Mike, kız arkadaşımın kötü bir alışkanlığı yok. Bu yüzden onunla çıkıyorum. Çocuklar, bu doğru. Sen havalısın. Ve kötü alışkanlıkları olanlar havalı değildir. Bay Mike, ben itiraf etmek istiyorum.
Hay aksi, pek havalı olmayanlar da var.
Peki Patrick, tahtaya gelip bize kötü alışkanlığının ne olduğunu söyleyebilirsin. İtiraf etmek istemen güzel.
Aslında Patrick'in kötü alışkanlıklarını dinlemekle pek ilgilenmiyorum. Mola da sana bunu anlatır. Kimin için?
Ben.
Aslında bu konuda biz ders işliyoruz.
Patrick'in tahtaya gelmesini ve bize kötü alışkanlıklarını anlatmasını istiyorum. Ve ona bunun neden bu kadar kötü olduğunu açıklayacağız.
Oh Laya, hakkınızdaki her şeyi bildiğini sanıyordum. Patrick'i bilmemen gerçekten çok ilginç.
Pekala millet, Patrick'i dinleyelim. Patrick bize söyle. Bay Mike, kamış içtim. Patrick, bu kötü bir alışkanlık değil, bu çocukça bir aptallık. Bir yetişkin gibi mi görünmek istedin? Evet. Bu iyi bir şey değil, git otur. Beyler, size bir tavsiyem var. Spor yapın. Güçlü ve güzel gençler olacaksınız.
Hepimiz biliyoruz ki kızlar sadece sporculara aşık olur.
Doğru söylüyorsun Timur.
Zil.
Güle güle Bay Mike.
Güle güle Bay Mike.
Güle güle Bay Mike.
Kostya, gençler bizi görürse işimiz biter.
Merak etme, birlikte olmayacağız.
Her şekilde korkutucu.
Anlamadım. Kayıp mı oldun? Dolaplarınızın nerede olduğunu bilmiyor musunuz ya?
3, 2, 1. Zombiler gidin buradan.
Ciddi anlamda mı gitmek?
Bize neden böyle davranıyorsunuz? Neden ve niye?
Çünkü siz buraya ait değilsiniz.
Kostya, bu kötü bir fikirdi.
Harika çocuklar, aferin, bunu anladınız. Pekala gençler, korkutucu mu?
Evet.
Bize kötü davranırsan bizim gibi olursun. Ayrıca benimle takılmanı da tavsiye ederim.
Takılmak mı? Birisiyle çıkmak istiyorum ama o sen değilsin. Kahretsin, çok ürkütücüler.
Aferin çocuklar, gidelim.
Buna alışın. Biz de bu okulda okuyoruz.
Kızlar,
çok korktum.
Kızlar, şimdi dolabımdan çok kötü bir koku geliyor. İşte bu. Düşmanlık ilan ediyorum. Onlarla düşman mı olacağız? Bizi yenerler. Hayır, olacağız. İşte bu.
Kızlar, belki onlarla gerçekten takılabiliriz. Bu kıvırcık havalı görünüyor.
Biliyor muydun? O Knopa ile birlikte. Zombilerle takılmayacağız. İşte bu.
Tamam, ben sadece önerdim.
Zihenya'yı duydun mu? Normal sporcular bulacağız.
Bak Çaylak, boktan bir şekilde antrenman yapıyorsun. Belki de ilişkilerinden vazgeçmelisin. Evet Timur, Diana ile çıkmaya başlayınca eğitimi aksattın. Ne? Sporu ilişkilerle ilişkilendirmeye çalışmayın. Bak Çaylak, kaba olma. Gerçekten boktan bir şekilde eğitime başladın. Takımdan ayrılmamak için dikkatli ol. Evet, başka kişiler alacağız. Ekibimizle kaç tane erkek eğitim almak istiyor biliyor musun sen? Şu an beni korkutmaya mı çalışıyorsunuz? Smile, benim burada en iyi basketbolcu olduğumu biliyorsun. Diana ile çıktığım için beni kıskanıyorsun bence. Bak Timur, abin konuşuyor ve sen de onu dinleyeceksin. Evet, seni iyi bir adam yapmak istiyorum ve Diana seni iyi bir şekilde etkilemiyor. Öyle mi? Diana ile neden bu kadar uzun süre çıktın? Seni de kötü etkilemiştir o zaman. Hayır, Diana bana karşı normaldi ama seninle çok iddialı. Ve çok görkemli. Senin böyle olmanı istemiyorum. Bak Smile, beni Diana'dan ayırmaya çalışmakla yanlış yolu seçtin. Bu işe yaramayacak. Yine başarısız oldu. Tamam, onu takımdan atacağım ve Diana'dan ne kadar çabuk ayrılacağını göreceksin. Smile belki de takımı hiç umursamıyordur. Hayır, diğer şeyler dışında basketbol onun için her şey. İyi Smile, üzülme. Diana'ya geri döneceksin. Şüphem yok.
Merhaba millet. Anlamadım. Alexa nerede? Nereye kayboldu? Gidip soyunma odasına bakalım. Ve sizinle konuşmamız gerekiyor. Bir dakikanız var mı? Şimdi değil. Alexa'yı arıyoruz. Bir sonraki molada. O zaman resepsiyonunuza gelebilir misiniz? Olur mu? Çocuklar, anlamadım. Neden oturuyorsunuz? Bugün kim görevde? Dün öyleydi.
Bu kadar çekici bir erkek hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sen bir palyançosun ama çekici değilsin.
Ne? Palyaço. Biz arkadaştık. Neden bunu bana yapıyorsun?
Öyleydik ama artık değiliz. Görev bu.
Onlar beni kızdırıyor ve zombiler de.
Niye? 0. katta takılıyorlar hı?
Onlar havalılar. Zeket'le çoktan arkadaş oldum. Bir yıldır maskotum ve bu harika başarılarımdan biri.
Evet, havalı. Ama senin için biraz üzülüyorum. Hep bu kostümü giyiyorsun.
Üzülme. Bu kostümü giymekten gurur duyuyorum.
Alexa mı bu? Vay be, burada neler oluyor? Maskot, Alexa'mıza mı yaklaşıyorsun?
Kızlar, biz tesadüfen tanıştık.
Az önce bir sohbet etmeye başladık.
Evet, bir sohbete mi başladınız? Anladım. Bu arada birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Dikkat et Alexa, maskotun pofuduk kalbini kırma. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Neden bizi hemen yakıştırıyorsunuz?
Yakıştırmaları seviyorum.
Evet, çünkü maskot gerçekten kibar ve kızlar bunu kullanıyor.
Kızlar neden her şeyi anlatıyorsunuz? Alexa bu doğru değil. Herkesin kalbini kendim kırabilirim.
Önemli değil, boş ver. Hadi maskot, sen ve Alexa bir çift olursanız bu gerçekten harika olur. İkiniz için de mutlu oluruz.
Alexa, maskot gerçekten iyi bir adam.
Anladım zaten kızlar.
İşte bu kızlar, ben gidiyorum. Beni doğrudan Paint'e sürüklüyorsun.
Bu arada Diana, Bay Mike'la Z kişileri hakkında konuşmak istedim.
Evet, Knop'u hatırlıyorum. Burnumuzu pudralayalım ve gidelim.
Bu arada Alexa, maskota gerçekten dikkat et. O iyi biri.
Romeo'yu seviyorum. Ama maskot da fena değil. Hangisinin erkek arkadaşı olabileceğine karar vermelisin. Romeo'nun bir duruşu var.
Maskot da iyi kalpli biri.
Hem nezakete hem de karaktere ihtiyacım var. Biraz zamana ihtiyacım var yani. Yana, Laya sorun ne? Görev takvimi yapacağız ve görevimizin başında olacağız. Bunun için aramadık. Terk edilmiş hayvanların iyiliği için çalışmaya hazır mısınız?
Biz yokken burada yerimize birinin gelmesini istiyoruz.
O kadar çok boş zamanımız var ki burada oturup barınak için para toplayabiliriz.
Bunu yapamam. Ben gerçekten meşgul bir gencim.
Bronze neden? Beraber oturabiliriz.
Hayır Julie, ben çok meşgul bir insanım.
Patrick ve ben yardımcı olabiliriz.
Gigi ve Patrick sizi gönüllü olarak kaydedeceğiz.
Peki ya geri kalanınız?
Terk edilmiş hayvanların iyiliği için çalışmak istemiyor musunuz?
Yapabilirim.
Ciddi anlamda mı? Benimle sinemaya gelmiyorsun ama burada oturabilirsin yani.
Karina bu çocuk oyuncağı. Köpek mamaları için de para toplayacağız.
Tamam, bizi de kaydedin.
Ve ben bir partner olmadan bile oturabilirim. Hayvanları gerçekten çok seviyorum. Bu yüzden bu tür şeyleri yapabilirim.
Yerimizi kimin ve hangi günlerde alacağına dair bir program yapacağız.
Yani çocuklar gitmekte özgürsünüz. Ve lütfen bugün kimin görevde olduğunu takip edin.
Bronze söyle bana neden yardım etmeyi reddettin?
Julie, çünkü birlikte az zaman geçiriyoruz. Ebi, konuşmak istiyordum.
Mike bekle. Merhaba, spor salonunun ne zaman hazır olacağını bilmek istiyorum. Hayır, tabii ki hepsini anlıyorum ama spor ekipmanımız ve antrenman yapacak yerimiz yok.
Spor salonu bu hafta içinde hazır olmazsa başka bir mağazadan sipariş vereceğim. Güle güle.
Ebi, bence bu Z gençleri bizim okulda okumamalı.
Mike, ders çalışmalarına izin ver.
Ebi, düşünebiliyor musun? Ya birisi bu gençlerin bizim okulda okuduğunu öğrenirse sonuçları hayal edebiliyor musun?
Mike iyi olacak. Biri bilse bile bu bizim için çok büyük bir artı. Çünkü bizim okulda herkes okuyabilir.
Kızlar?
Lanet olsun. Noel'de seni bir daha asla görmemek için dilek tutacağım. Of kızlar, tamam bu kadar yeter. Biz kızlar değiliz. Biz Mary ve Nastya'yız. Hadi Nastya.
Çok kızgınlar. Hep böyle miydiler?
Mesele bu. Değillerdi. Umarım bir gün normal bir şekilde iletişim kurabiliriz.
Merhaba Koç Ebi.
Sizinle konuşmamız gerekiyor. Kızlar şimdi değil. Yapacak çok telefon görüşmem var.
İyi.
3 kakaolu ve 3 çikolatalı donut alabilir miyiz lütfen?
Alexa, üzgünüm ama belki yerlerimizi değiştirebiliriz.
Tamam. Merhaba Timur.
Selam Diana. Ice, kızarmış kanat lütfen, 2 porsiyon. Beyler, burada bir karmaşa yaşıyoruz. Ice, ne oldu? Bize kızarmış kanat bırakmadın mı? Beyler, Diana menüyü değiştirdi. Yani artık et yemeğimiz yok. Peki o zaman ne sipariş edeceğiz? Birinin bir başkası için karar vermesinden hoşlanmıyorum. Diana, tat tercihlerimin ne olduğunu unuttun mu? Sporcuların ete ihtiyacı var.
Diana?
Biliyordum.
Diana, onunla konuşacağım.
Timur yapma. Ben kendim yaparım. Arkadaşlar, size önemli bir haberim var. Artık yeni bir menümüz var. Çünkü hayvanlar yaşamak için doğdu. Ve onları yenmemiz için, anladınız mı? Bu benim görüşüm.
Pizza, sosisli sandviç, hamburger yok mu? Bu yanlış.
Beyler, pizzalar, sosisli sandviçler ve hamburgerler olacak. Sadece vegan olacaklar. İnan bana bu gerçekten çok lezzetli. Ben zaten denedim.
Smile, artık sağlıklı besleniyorsun. İşte bu. Beni kızdırıyorsun çaylak. Beni rahatsız eden sensin.
Bekleyin çocuklar. Bir menü için kavga mı edeceksiniz? Evet, bu yeni ama tartışılmadı.
Çocuklar sakin olun, oturun, her şey lezzetli olacak. Oturdum. Ben de yapacağım.
Evet, bu okulda vahşiler gibi davranmayı bırakın. Normal, yeterli gençler olun.
Ebi.
Mike bekle. Kızlar ne istediniz?
İstediğimiz...
Bay Mike'la Z çocukları hakkında konuşmak için. Bay Mike'a zaten her şeyi açıkladım. O aldırmaz, okuyabilirler.
Evet, Mike aldırmaz. Herkes dinleyin. Bebeğim en tatlı bebek. Buna bakamam.
Kes şunu. Birisine bu iyi gelmiyor.
Smile?
Hak ettiğini yaşıyor. Acı çekmesine izin ver. Çaylak, bugün evde sen...
Ah, zavallı Smile.
Bunu hak ediyor.
Hadi çocuklar, yeter. Hepinizin barış yapması gerekiyor.
Deneyeceğiz. Çalışacağından emin değilim.
Çocuklar hadi şunu yapalım. Bu okulu dost canlısı bir yer yapalım. Peki videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Zile basın ve yeni harika bölümlerimizi bekleyin.
Hoşçakalın.